Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ben Mert Altuntaş. Haftaya çekmeyi düşündüğüm, daha doğrusu bütün her şey hazır olan ama onun önceliğinde kullanmamız için gerekli olan iki tane sanallaştırma makinesi için ISO dosyası indirmemiz gerekiyor. Ne bu ISO dosyası? Windows ISO dosyası. Yani şu an kullandığımız ISO dosyasını sanal makinamızın içine atacağız. Yani ne demek istiyorum? Şurası için bir Kali Linux kurmuştuk hatırlarsanız. Ben VMware'e geçtiğim için VirtualBox'a kurmadım ama VMware içinde de göstereyim. Burada Kali Linux'umuz var. Sizde de büyük ihtimal VirtualBox'ta burada var. Buraya bir de Windows makinesi koyacağız. Nasıl yapacağız bunu? O ISO dosyasına nasıl sahip oluruz? Google'ı açıyorsunuz arkadaşlar. Buraya şöyle Windows 10 yazıyoruz. Microsoft Edge Windows 10. Bunu yazdığınız zaman karşınıza Developer Microsoft sitesi geliyor. Buraya tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada sanal makineni seç diyor. <clears throat> Yani bizim sanal makinemiz ne? Windows 10. Edge olarak şey yapmıştık. Şimdi de platformunu seç diyor Virtual Machine için. Bunun için siz VirtualBox seçebilirsiniz. VirtualBox bu oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Veya benim gibi VMware kullanıyorsanız bu arkadaş gibi buradan VMware'i indirebilirsiniz. Buna bastıktan sonra Download'a bastığınızda bu indirme yerini gösteriyor. Ben bu dosyayı indirdim. Şimdi ben size VirtualBox üzerinden göstereceğim. Gördüğünüz gibi şurada indirdiğim dosya bulunmakta. Ben bu dosyayı şimdilik burada bir klasör oluşturacağım. Şuraya ISO'lar diye atmışım. Bunu bunun içine atacağım. Buraya atma işlemini gerçekleştikten sonra kurma işlemini yapacağız. Şu an aktarım işlemini yapıyor. Aktarsın. Hata filan alırsak beraber çözelim. Ne gibi hatalar alırız vesaire. Bunları görebiliriz. Gününüz nasıl geçiyor? Nasılsınız? Uzun zamandır kanalla ilgilenemedim. Bu ara Ostek firmasında çalışıyorum. İsterseniz YouTube'a Ostek yazıp <clears throat> oradaki çektiğim videolara da bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yakın zamanda oralara video atıyorum. Burada da Metasploit'i anlatıp işlemeye çalışıyorum ki yeni videosu da pazartesi yayınlanacak. Onun dışında bizi Ostek'ten takip edebilirsiniz yine. Burada bizim kendi her gün paylaştığımız makalelerimiz var. Gördüğünüz gibi burada da paylaştığımız makalelerin videoları var.
Evet, bu dosya aktarım işlemi gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Gördüğünüz gibi ISO dosyamız burada. Aynı şekilde bunu yaptıktan sonra size göstermek istiyorum. ISO'ların üstünden şunu kapatalım. Bunun üstüne iki kere tıkladığınız zaman otomatikman buraya aktarabilir. Eğer aktarmazsa hiç sıkıntı yok. İçe aktar diyeceğiz. Nerede bu dosya? Ona bakacağız. Buradan çıkalım. Şuraya bastım arkadaşlar. Sonra hard diskimiz içinde, ISO'ların içinde Windows 10. Aç diyoruz. İleri diyoruz. Diyor ki işte burada diyor belleği bu, işlemcisi bu filan olsun mu diyor. İsterseniz bu işlemciyi 2'de yapabilirsiniz veya şu an hiç ellemezseniz ben devamında göstereceğim. NAT ağ bağdaştırıcısı olması gerekiyor burası seçeneği. Zaten bunlar otomatik sizin elinizde olacak ama hani olur da farklı çıkarsa bu ayarlara dikkat edin. İçe aktar diyorsunuz. Burası içe aktarmaya başlıyor. Yine ben burayı da kesmeyeceğim. Hata çıkarsa beraber çözelim. Yakın zamanda da hazırladığım gördüğünüz gibi aracın dokümantasyonu burada. Beef ile ilgili. Her şey hazır. Bu Beef'i size aktarabilmem için ama öncelikle dediğim gibi bir Windows 10'a ihtiyacımız var. Çünkü zaten henüz Windows makine 11'e geçmediler Windows makineler. Onu da size şöyle gösterebilirim hani. Update kısmına geçersek gördüğünüz gibi ben Windows 11'i bekliyorum ama zaten henüz gelmedi. Yeni bir update de gelmiş. Onu da videodan sonra atarım zaten. Onun dışında size aktarmak istediğim şu an bir şey yok. Evet, zaten ISO dosyamız da aktı. Buraya geçti. İçe aktarıldı. Aslında yaptığımız iş bu kadar. Şimdi ben VirtualBox'ı kullanmadığım için buradan kontrol etmem gereken şeylere bakıyorum. NAT'tayız. Bunu NAT ağına çekmeniz gerekiyor. Kali Linux'unuz da NAT ağında olması gerekiyor. Net Network olması gerekiyor. Buna dikkat edin. Eğer siz burada köprü bağdaştırıcısının İngilizcesi Bridge Network'tür. Bridge Network'teyseniz bu arkadaşı da Bridge Network'e almayı unutmayın. Wi-Fi adaptörü kullanıyorsanız Wi-Fi adaptörünüzün USB bağlantılarını kontrol edin vesaire. Sonra tek yapmanız gereken arkadaşlar başlat demek. Başlat dedikten sonra Windows makinamız kurulum aşamasına geçiyor.
Hatırladığım kadarıyla yine de kontrol edelim. Buraya gidelim. Pardon. MS Windows şöyle yapacağız. Burada gördüğünüz gibi 90 gün sonunda süre biter diyor. 90 gün boyunca bunu kullanmazsınız ama olur da biterse silip tekrar yükleyebilirsiniz. Şuradaki en önemli şey başlangıçta sizin şifreniz password diyor. Yani şu alana dikkat edin. Şimdi biz burası açıldıktan sonra gördüğünüz gibi şunu da kapatalım. Şuradan şifreyi baka baka yazalım. Ne diyor? Büyük P, A, S, S, W, 0, R, D, ünlem diyor. Şuradan da şifreyi kontrol edebilirsiniz. Yani buraya basarsanız acaba doğru mu yazdım diye. Ondan sonra içine girelim. Tek yapmamız gereken bu kadar. Windows 10'un kurulumu bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makinamız açıldı. Bu bilgisayarın içine yapmanız gereken tek şey, ek başlarda kasmasın diye şuraya update yazıp update yazdıktan sonra nasıl ki Windows'unuzu update ediyorsanız burada da sistem seçeneklerine girip sisteminizi update etmek olacaktır. Bu videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer VMware kullanıyorsanız onun da videosuna bakın. Çünkü bunları yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız bir sonraki tanıtacağım Beef tool'unu kullanamazsınız. Yani kullanırsınız elbette ki. Çünkü hem iç ağlar hem dış ağlarda oluyor ama test edemezsiniz. Bunun için bunu kurmanız gerekiyor. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.